Evet, Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
Haydi gelin, hoş geldiniz, beş geldiniz. Ne yapacaktık? Deryaların içinde bir gemi gibi bilgileri söküp söküp alıp mumlar gibi yanıp her tarafa eri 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 bitene kadar öyle bir bilgi.
Evet, bugünkü konumuz üreme.
Ne oğlum? Allah! Vallahi mi diyorsun? <laughs> Haydi göreyim.
Evet.
Üreme. Demek vay be. Oğlum demek yaşınız geldi de üremeyi mi dinleyeceksiniz? Vallahi çok güzel. Çünkü bu yaşa kadar onlara demişler ki vay oğlum leylek getirdi. Seni nehirde bulduk, suda tuttuk falan filan. Yalan!
Türlerin neslini devam ettirebilmek için yaptığı ve her türün yaptığı bir eylemdir, değil mi?
Evet. Evet, bu eyleme işte denilir.
Ay, eşeyli ve eşeysiz olmak üzere ikiye ayrılır.
Ha, şimdi bu eşeyli üreme dediğimiz bildiğimiz klasik şakşaklı üremeye.
Hayır, eşeyli üreme dediğimiz türün bir başka eşe tabi olması üremek için.
Bizim gibi yani.
Evet.
Üremek için oğlum işte karşı cinste fan fin fon gibi mi?
Mesela hayvanlar eşeyli ürerler, değil mi?
Önce oğlum şu insanları bir anlatalım da şu oğlum semeler daha neyin ne olduğunu bilemiyor.
İnsan.
Önce onlar bir otursun yerine, ondan sonra bitkisi mitkisi şeyini, eşelisini, keşeylisini anlatırız.
Tamam. Tamam.
Şimdi erkek var.
Evet, erkek hücresi.
Erkekte ne var?
Nasıl? Kadın üreme organı olan yumurtayla erkek, ya üreme organı değil de şeyin kaynağı o ya.
Yumurta mı kadın üreme organı? Neyin kaynağı?
Vulvanın içinde.
Vulvayı mı anlatalım?
<laughs> Vulvayı anlatmıyorum. Sen niye beni zor ediyorsun?
Oğlum bir dakika, ben şimdi şey
Hayır deme.
anlatalım. Ne diyeceğim?
Abi spermden yumurtadan ilerleyelim.
Sperm diyelim. Sperm kanal ileticisi. Sperm kanal ileticisi. Güzel buldum ha. Erkekte bir sperm iletici fortumu gibi bir şey var.
Evet.
Kadında da o depolama, fortum depolama.
Yumurta var.
Oğlum
Hayır.
ürersin. Ben bunu böyle anlatacağım oğlum.
Hayır, öyle anlatamayız. Hayır, öyle anlat.
Erkekte vardır, kadında vardır.
Hayır, yumurta. Hayır, öyle sperm.
Oradan fışkış. Fakat oğlum insanda şöyle bir sıkıntı var. Şimdi hayvanlar da genelinde hemen oradan vır vır etmeyin. Ben bir genelleme yaparak söylüyorum.
Hı hı.
İçgüdüyle oğlum, içgüdüyle. Mesela diyecek ki adam oğlum benim soyum sürsün.
Evet. Evet.
Aa bana benzer. Kokusu da güzel. Hayvanlar da üreme öncesi genelinde, ekseriyetinde göt koklama. Oğlum önemli. Yani öyle 50 saat insanlar gibi vay merhaba nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, akşam ne yapıyorsun, iyi ya, valla ne bileyim benim de geçim kaynağım ya, param.
Evet, iletişim.
Oğlum kendini zengin gösteriyorsun, bir şey gösteriyorsun, öyle yapıyorsun, bir şey gösteriyorsun, şaka yapıyorsun, <laughs> diyorsun, bilmem ne diyorsun falan diyorsun. O, olaylar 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 da ondan sonra bir şey olacaksa olacak. Hayvanlar da ne haber nasılsın, getir benim götünü.
Oldu uyar, sen uyar mı kokla bakayım. Güzel tamam haydi. Haydi gidelim. Bu netlik çok güzel oğlum.
Ama hayvanlarda da üreme için bir rekabet söz konusu ya.
Oğlum işte kimin götü güzel kokarsa.
Hayır öyle değil. En güçlü aslan gelip sürüyü ele geçiriyor ya.
Tamam oğlum işte en güçlü aslan sürüyü ele geçiriyor. Dişi gene de gidiyor öbürünün götünü kokluyor. Şimdi şöyle kadınlar seçici. Değil mi oğlum? Kadın en güçlü, en doğru, en güvenilir spermi seçmekle gibisine bir şeydi.
Evet. Evet, soyu için kendiyle en uyumlusunu bulacak ki en güçlüsü olacak.
Erkek ise çıtasız, seçimsiz, ne alırsa alsın ya, ha, yeter ki neşe olsun diyen kafasızlıkla ilerleyen.
Ama orada bir fark var. Yani erkek birden fazla dişi dölleyebilirken dişi tek bir erkek tarafından döllenebiliyor.
Bugün ona döllenir, yarın öbürüne döllenir.
Tamam öyle değil. Doğacak çocuğun bir tane babası oluyor anlamında.
Oğlum biz ne konuşuyoruz ki? He, doğacak bir babası onu iyi seçiyor. Erkek ise fıyya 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 diye gezen bir değnekler sürüsü gibi bir şey. Kuşlarda falan filan da var, böyle dans ediyor erkekler.
Erkek kur dansı yapıyor falan.
Lili lili güzel ötüyor. İşte bir yok bir böyle ötüşünü kuvvetlendiriyor ki ben daha güzelim falan diye. Kadın bilemiyorum Allah falan yapıyor. Geç aynıymış la.
Evet.
Oğlum işte üreme, işte girinti çıkıntı. Belli belli aşamalarda girinti çıkıntı birbiriyle buluşuyor. Oradan bir hemhal olma, bir şeyler olma. Bu nasıl oldu? Olmadı. Oğlum s**ş diyem yok, s**ş diyem yok.
Abim, güzel abim.
Biliyorum biliyorum.
Eşeysiz üreme anlatalım tek başına. Hiçbir şeye ihtiyacın yok. Bölünerek çoğalıyor hücreler.
En güzel o ha.
Nasıl?
Vallahi en güzel o ha. Eşeksiz miydi?
Evet.
Geziyorsun böyle oğlum ne yapıyorum ben ya böyle. Ben bir üresem mi? Diye böyle ne güzel oğlum, keşke böyle üreseydik.
Ay, tamam ama birebir öyle değil. Yani bu hücre düzeyinde oluyor. Ve aynısından bir tane daha oluyor. Ama bu çift.
Oğlum daha gelişkin. Oğlum daha gelişkin. Bak bu üreme boku olmasaydı insanlar birbirleriyle, kadınlar kadınlarla, kadınlar erkeklerle, erkekler erkeklerle farklı konuşurdu oğlum. Şimdi bir ortama giriyorsun. Ondan sonra mesela ortama giriyorsun, sadece erkek var diyelim. Vay ne adam ne yaptın ya, sağ ol, iyiyim, akşam maçı izledim mi falan diye muhabbet ederiz.
Evet.
Ama şurada bir tane kadın olsa, Nihat, vay be Nihat Çakal Nihat, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Vallahi bir götün başın ayrı oynuyor oğlum. Mesela kadının biri geliyor, hayatınla iki kelime konuşmazsın ama güzel konuşuyorsun.
Evet. Konuşma abi.
Karaktersizlik. Üreyeceğiz diye karaktersizlikten karaktersizlik seçiyoruz.
Masal saati diyelim.
Oğlum dur bir dakika, masaldan önce ekmeğimizi vuralım oğlum.
Tamam.
Bir taş mı yiyek diyelim oğlum ya.
Evet.
Kaç zamandır taş da yiyemiyorduk oğlum. Taş mı yiyek? Ver bakayım.
Vırr.
Bakın şimdi sana söylemedim önceden.
Yok, sen bir şey demedin.
CV Seyir.
Ne?
Oğlum CV Seyir.
Evet, CVS Air, evet.
Evet oğlum. Pervane sistemleri diyeyim sana. Devasa. Devasa dağ gibi pervane yapıyor adamlar. Ha istese küçük de yaparlar. Çok da kafam almadı oğlum, böyle <laughs> anlatıyorum ama neyse. Pervane önemli aman ha. Öyle klimaya benzemez oğlum. Şak açtık soğudu, enseden girer akşam öksürürsün falan. Pervane ne serinlettiği belli olur, ne serinletmedi. Bir neşe verir oğlum. Mesela klimada saçın sallanmaz. Biraz şey gibi de ya, fakir eğlencesi gibi ya bu pervane.
Nasıl yani? Dönüp onu izliyorlar diye mi?
Ha oğlum dönüp izler işte, bir tane salak olan biri evde küçük olan varsa ooo diye bağırır mal gibi.
Ses yapar. Evet.
Pervane eğlenceli oğlum ya, güzel ya. Vallahi adamlar ama dev gibi ha.
Evet.
İnanılmaz. CVS Air.
CVS Air.
CVS Air'in asıl özellikleri ne biliyor musunuz? Şimdi bir müsaadenizle onu vuracağım ama pervanenin eşliğinde saçımız pefir pefir böyle sallanırken vuralım.
Tamam.
Sen de belki sakalın sallanır, bir havaya girersin.
Elime gevşek bir şey alayım mı böyle?
Allah onu görek bir sallandığını. Hazır mısın oğlum? Kayıtta mıyız Alper'im?
Hazırım abi.
Orhancığım aç dedin aç ki bu CVS Air'in mükemmel özelliklerini ve bir de sürprizimizi açıklayalım dalgalanan saçlar eşliğimizde.
Evet.
Evet, şu mükemmel pervanemizi açalım, CVS Air pervanemizi. Ayrıca o şifreyi yazanlara da mükemmel bir spor arabası hediye ediyor. Yazın, bana gönderin, CVS Air araba hediye ediyor. Oğlum ne güzel oldu saçlar ha. <laughs> Fantazi için de kullanılabilir.
Evet, yakıştı.
Sadece serinlemek için değil.
Nasıl yani?
Fantazi ürünler de çıkarabilirsiniz ya. Devasa türbün türbün pervanesi. Boş ver ya, biraz da fantezi ürünler çıkarın. Vallahi kendimi bir erotik hissettim ha.
Evet, masal saati diyelim mi?
Vuralım oğlum masal saatini. Vallahi hiç erotikleştik. Vuralım masal saatini.
Evet, masal saati.
<laughs> Haydi görelim.
Ding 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 ding.
Temel içgüdü.
Hoppa, onu anlatamayız.
Ha olur oğlum. Oğlum içinde bir sürü ibret var oğlum o masalın.
Ama bir sürü de uygunsuz görsel var.
Oğlum ona bir ayarlarız, bir şey yaparız. Temel içgüdü masalı. Şimdi çocuklar Şeristan'ın Şeristan olduğu zamanlar.
Evet.
Aa, öyle Sharon Stone kolay değil oğlum. Sharon Stone'un Sharon Stone oldu. Yani daha Kurtlar Vadisi'ne düşmediği zamanlar.
Evet.
Vay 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 vay. Michael Douglas'ın da Michael Douglas gibi olduğu zamanlar hiç önemli değil. Babası da aynıydı, Kirk Douglas.
Evet, Evet.
Spartaküs falan oynamıştı. Oğlu da öyle. Michael Douglas.
Michael Douglas bir dedektifi oynuyor.
Evet, salak bir dedektif.
Bir yazar olan Sharon Stone'un şüpheli bir cinayetten
Sharon Stone. Bir tane cinayetler var oğlum. Birileri birilerini sevişirken, sövüşürken üreme, bilimsel şekilde üreme esnasında buz Kıracağını şak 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 şak.
çoğalma esnasında
Bir cinayetler var. Amerikan polisi de Michael Douglas'ım da çözmeye çalışıyor. Sharon'ım da kitap yazıyor.
Evet.
Polisiye kitaplar yazıyor. Aa, kitabın içindeki konu cinayetin aynısı.
Birebir.
Birebir neredeyse gibisin he?
Evet, bunun üzerine şüphelenen Los Angeles Polis Departmanı Sharon Stone'u alıp sorguluyor.
He, he. Sorgulamak istiyor. Şimdi tabii bu Michael önce Sharon'ı görünce kendisi lal oluyor. Ağzı gözü lal oluyor Michael'ın.
Ha evet.
Neyse bunu sorgu odasına alıyorlar. Ondan sonra o bütün oradaki maloş polisler de doluşuyor. Diyorlar ki buyurun Sharon Hanım oturun diyorlar sandalye. Sharon'ım miklembele yakın, inanılmaz beyaz, vücudun bütün hatlarını saran ama gerçekten tam inanılmaz bir kıyafetle geliyor.
Evet, dönemin şartları gereği oluşturulmuş bir standart kadın profili var. Sharon Stone da ona uyuyor.
İnanılmaz. Sandalye oturuyor masal bu ya Sharon'ım. İşte polisler diyor ki vay diyorlar Sharon Hanım diyorlar sen şu gün ne yapıyordun falan filan çabuk söyle konuşmanış bir şey diyorlar.
Evet.
Ondan sonra kadın da diyor ki anlatacağım ya ama diyor anlatmadan önce diye ayağını çok yavaşça öbür ayağının üstüne atıyor. Ayağını öbür ayağının üstüne atarken vay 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 olaylar olaylar. Şimdi sen Sharon'sın.
Olur. Tamam, ben Sharon'ım.
Sharon'sın. Şimdi bu Nihat abinizi bir 50 kilo daha hafif yaldır yaldır sarışın saçları bilmem ne ince vücut hatları falan bir hayal etmeye çalışın.
Yani kadın olarak.
Bir dakika süre ver hayal edin. Ben de polis memuruyum bu evet. Michael Douglas. Evet Sharon Hanım siz o saatlerde nerelerdeydiniz acaba?
Bu soruya cevap vereceğim.
Evet ver bakayım.
Ama
Film bu, özeti bu.
evet, filmin en ikonik sahnesi bu ama teşekkür ederim abi.
Özeti. Mükemmel oynadın ha! <laughs> Vallahi Nihat. Nasıl yaptın oğlum? Allah Allah.
Bacak bacak üstüne attım ama.
Vallahi güzel yaptın. Neyse filmin ana sahnesi bu.
Michael Douglas'la Sharon Stone sevgili oluyorlar.
Sevgili oluyorlar. Üre, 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 üre derken o sırada Sharon başkasını buz kıracağıyla şakşaklıyor. Ama suçu başka kadının üstüne doğru yönlendiriyor.
Evet, Michael Douglas da birini vuruyor.
Tam Sharon'dan şüphelenecek, Sharon sevgilim mevgilim yapıyor. O da Michael'ın aklı zaten yok, yarısı gitmiş, öbür yarısı da gidiyor. Son final sahnesinde bunlar al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm, al gülüm.
Evet.
Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. Ah, yatağa böyle yatıyorlar. Adam diyor ki dur ya kil tablası neredeydi falan derken.
Bizler o buz kıracağını görüyoruz.
Evet.
Meğerse katil Sharon Stone'muş, değil mi?
Tabii. Evet ne öğrendik çocuklar?
Evet, bu masaldan ne öğreniyoruz?
Salaklığın sonu.
Değil. Bundan ne öğrenecekler? Hiç öğrenecek bir şey yok ki.
Oğlum işin içine üremeye katarsanız vay halinize.
Çünkü kafanın yarısı bay bay, yallah yallahlar, yallah yallahlı kafayla da bir bokumu çözemezsiniz.
Evet, içgüdülerimizin bizim günlük işleyişimize, evet.
İçgüdülerine teslim olursan yallah yallahlayabilirsin.
Evet.
Aklınızı başınızda tutmaya gayret edin.